Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün değişik bir çalışma yapacağız. Casper S48 tabletin bataryasını şoklayıp çalıştırmaya deneyeceğiz. Şarj ünitemizden buraya elektrik geliyor. 5 volta yakın bir değer geliyor ama tabletimizin bataryasının içerisinde 2.88 bir voltaj var ve açılmıyor. Şimdi şoklama işlemine geçeceğiz ve bakacağız nasıl olacak. Şimdi kırmızı artı, siyah da eksi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 3.6 oldu. Yani çok az bir şey daha, yani 3.8 volta kadar çıkması lazım ki tabletimiz açılsın. Burada anakartın üzerindeki şarj entegresiyle veya başka bir şeyle sorun da olabilir. Ama dediğim gibi burada şarj kolektörünü ölçtüğümüzde, bataryanın takıldığı yeri ölçtüğümüzde çalışıyordu. Bu tablet uzun bir zaman yatmış da olabilir. Bataryamız bir şekilde bozulmuş da olabilir. Şimdi bataryamızı şu proplarımızı bırakıyoruz. Tekrar görmüş olduğunuz gibi şarjlı matkabımızın bataryasıyla şu şekilde buraları buralara değdirip artıya artıya eksi eksiye değdirip biraz daha şarjını dolduralım. Bir daha ölçüm yapalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 10-15 saniye kadar yine propları değdirdik ama şurada probumuzun dibinde bir duman çıktı. Burada bir yani bu propta bir sorun oldu. O yüzden şeyi kestik, enerjiyi kestik. Bu şekilde bu pilimizi şoklayarak, daha önce de böyle birkaç tane telefon yapmıştım arkadaşlar. Şimdi bu kablomuz niye böyle oldu onu bilmiyorum. Biraz daha pile şok vererek voltajını arttıracağız. Ve tekrar hani şöyle düşünün. İnsanlara kalp masajı yapıyorsunuz ya, hani dünyaya tekrar geri dönüyor, onun gibi düşünün. Bir kalp masajı yapalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, 3.30 yani 3.3 bir voltaj oldu. Probun kablosunda sorun varmış arkadaşlar. Kopukluk varmış. Ondan duman çıkıyormuş. Probun ucuna başka bir tane kablo bağladım. Şu şekilde. Bu sorunu çözdük. Şimdi burada tekrar şarj edelim. Biraz daha şarj edelim.
Bakın arkadaşlar 3.4'e çıktı. Yani bir tripod olmadığı için sürekli durdurup durdurup şey yapıyorum. Bakın şimdi çektiğim zaman değer düştü. Yani burada şu anda bataryamız 3.8. Buraya 3.7, 3.6 veya 8'e kadar şarj edeceğiz. Şu anda bataryamızın içerisinde 11 bir küsür değer var. Ya bayağı bir riskli çünkü 5 voltla şarj olan bir şeyi şu anda 11 voltla şok 11 volt 11 voltla şokluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buna çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi eğer anakartımızda bir problem yoksa ve istediğimiz değere kadar bataryamızı şarj edersek on off tuşuna basınca tabletimiz açılacak. Ondan sonra buraya neden elektrik gelmiyor veya geliyorsa niye şarj etmiyor? Veya şarja takacağız, şarj ediyorsa sorun yok. Bazen bataryalar böyle kuruyor arkadaşlar. Dün tıraş makinem vardı. Onu da size şöyle kısa da videonun ortasında anlatayım. Tıraş makinesi şarjlı. Tıraş oluyordum, bir anda bir gitti. Fişe taktığım halde bile çalışmıyor. Çünkü bataryası bozuldu arkadaşlar. Bugün yarın onun da videosunu sizlerle paylaşırım. Bazen bataryalar bozulduğu zaman cihazlar açılmaz arkadaşlar. Çalışmaz hiçbir şekilde. Yani bataryanın fişini de çıkarsanız bazı tabletler normal fişte de çalışmaz. Ona göre sistem ona göre yapılmış. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, 3.5'e çıktı. Yani biraz daha yani şok yapmak istiyorum ama proplarımın uçları bayağı ısındı. Çünkü batarya haddinden fazla elektrik veriyoruz. Bu arada burada propları kolektöre değdirirken elimde şurada sürekli bataryanın ısınıp ısınmadığını sürekli kontrol ediyorum. Burayı kontrol ederken buradaki proplarımın ucunun bayağı ısındığını gördüm arkadaşlar. O yüzden birazcık ara vereceğim. Böyle böyle ufak ufak dolduracağız. Buraya 3.6-7 en düşük olması lazım ki veya 3.8 olması lazım ki, yani bataryanın değeri olması lazım ki arkadaşlar bataryamız çalışabilsin. Şu anda gördüğüm kadarıyla bu tablette batarya sorunu var arkadaşlar. Bataryamız ölmüş. Ondan dolayı çalışmıyor. İşte bataryayı kurtarmaya çalışıyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz işlem başarılı. Az önce kamerayı yeniden başlatayım derken, yani kamerayı başlatayım derken sizler göremediniz.
Burada pil dolum ibaresi çıktı arkadaşlar. Evet. Tabletimiz şu anda çalışıyor. Vatana millete uğurlu olsun. Cemil abi, seni bu mahallede yerin benim gözümde başka. İnşallah bu videoyu seyrediyorsundur. Normalde tabletlerle bu kadar uğraşmam. Seni çok seviyorum abi. Bundan da hiçbir ücret almayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Cemil abimizi çok seviyoruz. Arkadaşlar bu şekilde tablet bataryaları veya telefon bataryalarını şoklayarak olması gereken değerlere yakın bir değere getirdikten sonra fişini taktığınızda cihazlarınız çalışacaktır. Büyük bir ihtimal. Veyahut da bataryayı değiştirmeniz gerekecektir. Bataryalar birden böyle küt diye gidebilir. Benim tıraş makinemde olduğu gibi. Ama şunu da söyleyeyim. Her batarya, her şey böyle şokladık, çalışacak bilmem ne falan böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Yani %70, %80 oluyor. Ben size söyleyeyim. Evet, böylelikle bir faydalı videonun sonuna geldik. Arkadaşlar cihaz topladıktan sonra sizlerle başka videolar cihazda çalıştıktan sonra da video paylaşmak istiyorum. Şimdilik hastamızı şarjda bırakalım. Böylelikle bir faydalı videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum.